Özellikle halka arzlar hakkında ne diyoruz arkadaşlar? Eskiden bir tavan serisi olurdu. Tavan serisinden sonra taban serisi başlardı ama hızlı bir şekilde o tavan serisinin sonlandığı bölgeye tekrar geri çıkış olurdu. Ne yazık ki yılbaşından beri gelen son halka arz hisselerimizde tavan serisi bitiyor. Taban serisi olmadan ufak bir düzeltmeyle hani şu toplama bölgesine giriyor. Ama bu bir hayli uzun sürüyor arkadaşlar. Yani hangisini örnek göstereyim bilemiyorum ki. Pasifik Donanım Yazılım. Bakın bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu bu toplama bölgesine. Limak Doğu Anadolu Çimento. Bakın bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Yani halka arz hisselerinde de bir durgunluk var. Bir ara enerji hisselerinde vardı bu durgunluk. Bir ara gıda hisselerinde vardı. Son gelen halka arz hisselerimizde de bir durgunluk var arkadaşlar. Asım Yalçınkaya'nın paylaştığı, daha önce de paylaştım aslında ben sizlerle. Adil değerinin altında olan halka arz hisseleri diyerek bizlerle paylaşmış. Bakın A bir Kapital yüzde kırk sekiz altında diyor. otuz iki T L'de. Bien Yapı yüzde otuz beş, Yayla Gıda yüzde otuz iki, Altınay daha halka arz olmadı. İskontosu otuz iki T L. Astor yüzde yirmi sekiz, yüz dört T L'de. Astor hakkında bazı işte söylentiler vardı. İşte patron satışıydı, lot gibi bazı söylenti. Ama bence Astor'un sektörü çok güzel. Bulunduğu durum çok güzel. İhracatları çok güzel. C V Enerji arkasından baktığımız balık değil mi? yüzde on dört, üç yüz altı T L'den fiyatlanıyor şu anda. Barma yüzde on iki, Tera yüzde on iki, Eksun yüzde on bir, Göknur yüzde on birde. Bir de bakın Sayın Asım kendime not diyerek paylaşmış listenin devamı Europower. Ah Europower, vah Europower. Bizim de sigara parasıyla bir yıl boyunca biriktirdiğimiz halen şöyle uçup kaçmayan bir hisse yüzde sekiz nokta yedi aşağıdaymış yüz elli altı liradan. Atakey Patates yüzde altı, Bor Şeker yüzde beş, Rönesans'ı saymıyorum. Koç Metalurji iskontosu, Lilak iskontosu, Baydöner yüzde sıfır beş, yirmi dokuz liradan işlem görüyormuş. Çatalağzı yüzde sıfır dört, elli yedi lira elli kuruştan. Yani gerek BIST yüz içinde, gerek bakın katılım temettü hisseleri içinde, içinde adil değeri altında bulunan o P D D D F K oranları altında bulunan piyasaya göre, bilançoya göre adil değeri altında bulunan hisseler var. Bunları bulup uzun vade ufak ufak biriktirmek her zaman iyidir arkadaşlar. Kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla kendinizi acıtmayacak bir şekilde ufak ufak atın köşeye. üç dört tanesini beğenin. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.